Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Videomun başından önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle annem şarkısını söyleyeceğiz. Video durup gelelim. Evet, hemen başlıyoruz. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Bu gurbetin geceleri çok soğuk olur, çekil. Gurbetin ne derdi var, yaşamaya bilemez. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem, üşüyorum, kimler sarsın beni. Özlüyorum, kimler sevsin beni. Arıyorum şimdi nerelerdesin? Annem annem, bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Yalnızların ne derdi var, yaşamayan bilemez. Bu gurbetin geceleri soğuk olur, çekilmez. Gariplerin ne derdi var, yaşamayan bilemez. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben anne acılar çektim. Annem annem, çok yalnız üzgünüm. Annem annem, üşüyorum, kimseler sarsın beni. Özlüyorum, kimler sevsin beni. Arıyorum şimdi nerelerdesin? Annem annem, annem annem.
Ben ne günler gördüm annem annem. Ben ne acılar çektim annem annem. Çok yalnız üzgünüm annem annem. Üşüyorum kimseler sarıyor, sar, sarsın beni. Özlüyorum kimler sevsin beni. Arıyorum şimdi nerelerdesin? Annem annem. Evet arkadaşlar, öbür videoya görüşürüz.